Seninle konuşmak istedim ama yapamadım. Yani bana kızgınsın biliyorum. Babanla konuşmamam gerekiyordu. Ama yemin ederim kötü bir şey düşünmedim. Yani sadece aram iyi değil dedin ya. O yüzden de yani. Senin basket oynadığını da bilmiyordu. Belki ne bileyim yakınlaşırsınız, iyi olursunuz diye düşündüm. Seni üzmek istememiştim. Özür dilerim. Neyse öyle işte. Ama şunu bil ki ben seni çok...
Bunun yüzünden, bunlar yüzünden.
Ne bunlar?
Hayatımı ele geçiren kağıtlar. Bak. Her yerde sen varsın, tamam mı? Gittiğim her yerde sen varsın. Aklımda hep sen varsın. Dönüp dolaşıp her yerde sen varsın. Bir tek sen varsın. Oldu mu?
Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Kerem Yağmur'la uğraşmayacaktı. Yağmur kimsenin üstüne bıçakla yürümeyecekti. Barış'ın başına bunlar gelmeyecekti.
Bunları niye yaptı Kerem hiç düşündün mü? Barış'a, sana, bana. Bir şey kanıtlamaya çalışıyor da o yüzden. Ben Kerem'e sadece bir şey söyledim. Ona söylediğim şeyin yalan olduğunu kanıtlamaya çalışıyor aklı sıra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.